Ondan fazla şınav çekebiliyorsan bir parmağını indir. Fiziksel güç testi, eğer dörtten fazla parmağını indirirsen çok güçlüsün. Hadi başlayalım. Yüzebiliyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişiyi bilek güreşinde yenebiliyorsan bir parmağını indir. Eğer on mekik çekebiliyorsan bir parmağını indir. Takla atabiliyorsan bir parmağını indir. Hiç zorlanmadan bir kilometre koşabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenecek gücün varsa bir parmağını indir. Spor salonuna gidiyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.